Öz canımdan çok sevdiğim anam. Bilirim elin yüreğinde, kulağın seste. Bir haber gelir mi oğlumdan diye beklersin. Günü güne ekler, dönüşünü gözlersin. Ben artık dönmeyeceğim anne. Dün karakolu bastı hainler. Yağmur gibi yağdı üzerimize mermiler. Bir kalleşin kurşunu vurdu sol yanımdan. Yanımda Ankaralı şehit düştü. Bir köşeye Yağız Ali, bir köşeye koynundaki mektubu düştü. Dün kardeşliği katlettiler anne. Doğmamış çocuklarımı yetim bıraktılar. Sakın ağlama anne. Süsle her yeri şanlı bayrağımla. Benim bugün düğünüm var anne. Göklerde bütün Mehmetler davetli düğünüme. Kınalar bile yakıldı ellerime. Anne, üzülme. Bak peygamberimin yanındayım. Alnımdan öptü, saçlarımı okşadı. Buna ağlanır mı anne? Ne olur ağlama anne. Sevdiğime söyle, o da ağlamasın. Askerine düğün evi kurdular göklerde. Söyle sevdiğime, nazlı çiçeğime, o da evlensin. Bir gün bir oğlu olursa benim adımı versin. Siz beni öldü sanıyorsunuz ya, ben ölmedim sevdiğime söyle anne. Her gece üstünü örtüyorum, dualar ediyorum başucumda. Sonra gelip ekmek kokan ellerini öpüyorum senin. Koynunda yatıyorum anne. Oğlum deyip sıçrayışlarını görüyorum. Bana ağlama. Çünkü sen her ağladığında gökyüzünden melekler iniyor seni teselliye. Biliyorum, dün çok ağladım. Son gönderdiğim fotoğrafa bakıp bakıp ağladım. Sol yanımdan öp beni anam. Oradan vurdu hainler. Oradan kanattılar sevdamı. Sol yanımdan öp. Çünkü sen her ağladığında orası acıyor anne. Daha damat olacaktın dedin, sarıldın resmime. Şehit oldum, daha ne olayım? Bundan yüce bir makam var mı? Hadi anne, hadi uyu sen. Sen uyu ki ben gelip cennet kokulu koynunda sabahlayayım. Şehitler ölmezmiş anne. Anaların yüreğinde acı dinmezmiş.